Merhaba arkadaşlar, yeni güncel giriş seviye VOK VADER sistemimiz yayında. Günler öncesinden sistemin bulunduğu segmentin ve saat kaçta yayında olacağının duyurusunu Instagram'dan yapmıştık. Takipte kalan arkadaşlar finansal açıdan da kendilerini sisteme göre hazırladılar. Yeni VOK sistemlerden haberiniz olması için aşağıda belirttiğim Instagram adresimizi de takipte kalmanızı mutlaka tavsiye etmekteyim. Sistem İtopya mağazalarında 25'er adet ve web üzerinden de 400 adet olmak üzere toplam 500 adet stoğa sahip. Önceki sistemlerdeki stok sayısını az bulan arkadaşları da bu şekilde biraz olsun sevindirdiğimizi ummaktayım. İtopya'ya da sistemi bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkür ederek hemen güncel giriş seviye olan VOK VADER sistemimizin detaylı incelemesine geçelim. Her zaman olduğu gibi incelemeye ilk olarak işlemciyle başlıyoruz. İşlemcimiz i3 12100F, 4 çekirdek 8 iş parçacığına sahip bir işlemci. 3.3 GHz temel frekans hızı, boost ile 4.3 GHz'e kadar çıkabilmekte. 12 MB ön belleği bulunan işlemcinin temel gücü 58 Watt, turbo ile 89 Watt'a kadar çıkabiliyor. Sonu F ile biten işlemcilerde bildiğiniz gibi entegre grafik bulunmamakta. Yani bizim işlemcimizde de entegre grafik yok ama zaten buna gerek de yok. Çünkü oyunlar için iyi bir ekran kartımız var. Ayrıca i3 13100F ile 12100F işlemcinin arasında olan fiyat farkına değen bir performans farkı da bulunmamakta. Oyunların genel ortalamasında maksimum 3-4 FPS fark var ki yani o performans farkı aradaki fiyat farkına bence kesinlikle değmez. Arada 1000 liralık fiyat farkı var. İsterseniz bunu başka bir şey için kullanırsınız. Fiyatına göre performansı iyi olan bir işlemci ve sistemdeki ekran kartıyla da gayet güzel ikili oldular. Az sonra performansını canlı olarak izleyeceksiniz. Geldik anakarta. Anakartımız Asus Prime H610 MKD4. Üzerine basarak her zaman söylemekteyiz. Fiyat performans sistemlerde anakartlar giriş seviyesi olmak zorunda. Eğer üst seviye bir anakart alınırsa işlemci ve ekran kartından bayağı bir kısmak gerekecek. Bu da oyun performansımızı derinden etkileyebilecek bir durum. Bu yüzden bizim sistemimizde de anakart giriş seviyesi model ama isterseniz siteden daha iyi Asus anakartlarla değişiklik yapabiliyorsunuz. Fakat şunu da ekleyelim. Anakart her ne kadar giriş seviyesi olmuş olsa da bir oyuncunun beklentisini karşılayacak çok önemli teknik özelliklere sahip. Mesela en önemlisi PCI 4 desteğinin olması. Bu sayede sistemde kullandığımız PCI 4 ekran kartımızdan da tam performans alabilmiş olacağız. Şu an ekran kartı standartlarının PCI 4 olduğunu düşünürsek güncel her ekran kartını da bu anakartla sorunsuzca kullanacaksınız. Onun haricinde giriş seviye bir model olsa bile M.2 SSD desteği sayesinde sisteme M.2 SSD de ekleyebildik ve 3200 MHz RAM desteği sayesinde sistemde 3200 MHz RAM de kullandık.
Kendisi uygun fiyatlı giriş seviye bir anakart ama bir oyuncuyu ilgilendiren çok önemli teknik özelliklere sahip. Yani fiyat göz önünde bulundurulduğunda bu özelliklerle kullanıcı dostu olduğunu da söylememiz mümkün. İlerleyen dönemde isterseniz 13. nesil işlemcileri de bu anakartla kullanabiliyorsunuz. Bunun da altını önemli çizerek söylemiş olalım. Şimdi RAM'lere bakalım. Aynı geçen seferde olduğu gibi sistemde yine GoodRAM IRDM Pro 2x8 toplam 16 GB 3200 MHz CL16 RAM'leri kullandık. GoodRAM için her zaman söylemekteyiz. Kendileri Avrupa'da RAM modülü üreten dünyadaki tek şirket. Oldukça eski ve köklü bir firma. Yani adını daha önce duymamış olanlar kötü bir marka olduklarını kesinlikle düşünmesinler. Zaten birçok sistemimizde de kendilerinin ürünlerini kullanmaktayız. Fiyat performans olarak avantajları bayağı büyük. RAM miktarı konusuna gelirsek 16 GB oyunlar için günümüzde hala yeterli bir miktar. Yani bütçe varsa tabii 2x16 olarak sipariş verin. Çünkü anakartın 2 RAM slotu var. Yani maksimum 2 tane RAM takabileceksiniz. Sonradan yanına 2 tane daha 8 GB RAM eklemesi yapamıyorsunuz. Bu önemli bir detay. En başta alırken 2x16 olarak alırsanız sistemi 32 GB olarak kullanabiliyorsunuz. Peki çok gerekli mi? Şu an için 16 GB oyunlarda gayet yeterli ama ilerisi için iyi bir yatırım olabilir. Bütçeye bakarak durumu değerlendirmek artık size kalmakta. Yalnız sistemi satın alan arkadaşlar BIOS'tan XMP'yi aktif etmeyi sakın unutmasınlar. Yoksa RAM'leri 3200 MHz hızda kullanamazsınız. Bu aklınızda olsun. Sırada oyun performansımızı belirleyecek en önemli bileşen yani ekran kartımız var. Güncel giriş seviye sistemimizin ekran kartı Asus Dual RTX 3050 OC Edition. Sonundaki OC Edition ibaresi ise fabrika çıkışlı overclocklu olduğu anlamına gelmekte. Asus'un bu modelinin boyutu bayağı küçük ama boyunun küçük olduğuna falan bakmayın. Üzerinde çok iyi bir soğutma sistemi var. Kart oyunlarda hakikaten bayağı iyi bir performans veriyor ve soğutma sistemi sayesinde de adeta buz gibi çalışıyor diyebilmekteyiz. Testlerde en çok 63-64 dereceyi gördük, hatta bazen 60 dereceyi bile geçmedi. Bu sıcaklık değerleri tabii ki çok çok iyi. Hatta soğutma sisteminin ayrıntılarına iyice bir bakalım. Kartın sahip olduğu eksen teknolojili fan tasarımı aşağı yönde hava basıncı sağlıyor. Böylece hava dağılmadan direkt olarak basıncı arttırılıyor ve istenen doğru hava akışı da bu sayede gerçekleşiyor. Bununla birlikte Asus gereksiz gürültüyü ortadan kaldırmak için GPU sıcaklığı 50 derecenin altına düştüğünde ve güç tüketimi düşük olduğunda tüm fanların otomatik olarak durmasını sağlamış. Yani kart 0 desibel teknolojisine sahip. Ayrıca kartın backplate'i de var. Böylece dış etmenlerden gelecek zararlara karşı kartı korumakla birlikte kartın soğutmasına da dolaylı yoldan katkısı var.
Teknik kısma bakarsak 8 GB GDDR6 belleğe sahip olan kartın Boost ile 1852 MHz hıza kadar çıkabildiği söylenmiş ama biz çok daha yukarıda sonuçlar aldık, birazdan göreceksiniz. Bellek hızı ise 14.000 MHz, Shading unit sayısı 2560, Texture Map unit sayısı 80, RAP birimi 32, Streaming Multiprocessor sayısı 20, Tensör çekirdeği sayısı 80 ve RT çekirdeği sayısı da 20. Kartın işlem gücü ise 9.098 teraflops. Şimdi RTX 3050'nin en büyük avantajı Ray Tracing desteğinden ziyade aslında DLSS teknolojisine sahip olması. Ray Tracing için donanım olarak iddialı bir güce sahip değil ama DLSS'den sonuna kadar faydalanabildiğiniz için oyunlarda bayağı performans anlamında büyük bir avantajınız olmakta. 8 GB VRAM'i de 1080p çözünürlük için son derece yeterli. Asus'un dual modeli de testlerde güzel bir performans sergiledi. Yani soğutma konusunda dediğimiz gibi zaten kusursuzdu. Az sonra canlı performansı da ekrana gelecek. Ve depolama, anakartımızın M.2 SSD desteklediğini söylemiştik. Biz de bu avantajından faydalanıp sistemde Goodram 512 GB PX500 PCI 3 NVMe M.2 SSD kullandık. 2000 MB okuma ve 1600 MB yazma hızlarına sahip olan bu M.2 SSD sayesinde tabii ki hız olarak bir sorununuz olmuyor. Yani SATA SSD'lerden de çok daha hızlı. Tek handikapı 512 GB alanın zamanla biraz az gelebilmesi. İleride bir SATA SSD eklemesi falan yaparsanız zaten tadından yenmez. Oyunlar için depolama ve hız konusunda çok daha fazla rahat etmiş olursunuz. Gelelim kasayla güç kaynağımıza. Fiyat performans bir sistemde fiyat performans bir kasa olan Rampage Platino 600 Watt 80 Plus Bronze Rainbow temperli camlı mes yapılı kasayı kullandık. En büyük artısı 4 adet Rainbow fanla gelmesi. Kasa içi havalandırma için 4 adet fanın olması iyi bir avantaj. 17 santim kule tipi soğutucu desteği, 30 santim ekran kartı desteği ve 36 santim radyatör desteği olan bir kasa. Üst bölümde bir tane USB 3, bir tane de USB 2 çıkışı var. Mikrofon girişi ve ses çıkışı da yine üst panelde yer almış. İsterseniz üst tarafa 2 adet fan daha ekleyip daha güzel bir hava akışı da yakalayabiliyorsunuz. Ortalama fiyatlı sistemler için ideal fiyat performans kasalardan biri diyebiliriz kendisine. Yani 600 Watt 80 Plus bronz güç kaynağı ile birlikte geliyor aynı zamanda. Sahip olduğu 600 Watt gücünde 552 Watt'ını kullanabiliyor ve 12 volt kanalından da 46 amper güç verebilmekte. Yani 130 Watt TDP'ye sahip RTX 3050'nin 300 Watt güç kaynağıyla bile çalışabildiğini göz önünde bulundurursak, 600 Watt güç kaynağı RTX 3050 için fazla fazla yeterli. Tabii ki ben de sistemde çok daha iyi güç kaynakları eklemek istiyorum ama o zaman fiyat alıp başını gidiyor arkadaşlar. Yani bu sebepten dolayı fiyat performans sistemlerde biz işimizi rahatlıkla görebilecek güç kaynaklarını kullanmaktayız. Dediğimiz gibi bu güç kaynağı içinde RTX 3050 çerez olmakta. Hatta RTX 3060 Ti'ye kadar bu güç kaynağını rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olalım. Evet, bunu da belirttikten sonra artık sıra sistemin canlı oyun performansında. Oyunlarda hangi grafik ayarlarında olduğumuzu sağ alt köşeden takip edebileceksiniz. Kayıt programından dolayı da 3 FPS bir kayıp var. Gördüğünüz tüm sonuçlar aslında 3 FPS daha fazla, onu da söyleyelim. O halde artık kendisinin canlı oyun testleri ekrana gelsin. Bakalım tüm test ettiğimiz oyunlarda 1080p çözünürlükte V.O.K VADER sistem neler yapabilmiş? Şimdi hep birlikte performansını canlı olarak izleyelim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day.
Küçük canavar Asus Dual RTX 3050 OC Edition'la sistemin tüm performansını canlı olarak izledik. Son derece tatmin edici sonuçlar elde ettik. Güncel giriş seviye bir sistem olması sayesinde upgrade için de önü açık. İsterseniz zamanla 13. nesil daha üst seviye işlemcilere geçersiniz ya da isterseniz daha iyi bir ekran kartı alırsınız. PCI 4 desteği sayesinde tüm güncel ekran kartlarında zaten tam performans alabiliyorsunuz. Bu arada sistemi alacak arkadaşlar için tekrar söyleyelim, bu konu unutulmakta. Sistemi satın aldıktan sonra BIOS'tan mutlaka XMP'yi aktif edin. Böylece RAM'lerinizi tam hızında kullanabiliyorsunuz. Diğer türlü 2666 MHz olarak kullanacağınızı söylemiş olalım ve gelelim sistemin fiyatına. Sistemin fiyatı 10.899 TL ve 25'er adet mağazalarda 400 adet de web üzerinden toplam 500 adet stoğa sahip.
Bu stok sayısıyla artık bulamadık alamadık diyen de pek olmaz zannedersem. Umarım tüm ihtiyacı olan arkadaşlara ilaç gibi gelen bir güncel giriş seviye sistem olabilmiştir. Amacınız 1080p çözünürlükte ultra ayarlarda oyun keyfi yaşamaksa ve sınırlı bir bütçeye sahipseniz aradığınız ilacı sunduğumuzu düşünmekteyim. Alacak tüm arkadaşlara da şimdiden hayırlı olsun. Siz de bize destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. VOK sistemler yağmur gibi gelmeye devam edecek. Mutlaka takipte kalmanızı tavsiye etmekteyim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.